Ayayorgi Bayti Otel'den, Çeşme'den hepinize merhaba. Tabii benden transfer haberi bekliyorsunuz. Vereceğim. Fakat şu var, transferde o kadar çok isim geçiyor ki imza az, isim çok. Şöyle bir Galatasaray-Fenerbahçe derlemesi yaptım. Bilmiyorum bana katılacak mısınız ama biraz sonra hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın kadrosunu sizlere saydığım zaman acaba siz eksik görüyor musunuz? Bakacağız. Elbette transfer çalışmaları devam ediyor. Bakalım bu akşam sizlere neler paylaşacağım. Fenerbahçe imza bekliyor. Jose Mourinho, Allan Saint-Maximin'in öncelikli hedeflerinden biri olarak Fenerbahçe'ye gelmesini istiyor. Sol önde oynuyor, forvet arkasında da verim sağlıyor. Mourinho'nun telefon görüşmesi Fenerbahçe'ye evet demesini kolaylaştırdı. E, Maxim'in takım arkadaşlarıyla Fenerbahçe ilgisini de paylaştı. Hatta veda etti. Futbol alanı içinde ne yapıp yapmayacağını zaman gösterecek ama güzel bir insana benziyor. Çocukların istediği tüm oyuncakları ücretsiz alabilecekleri bir oyuncak mağazası var. Mottosu şu: çocukken istedim alamadığımda çok ağladım. Şimdi çocuklar bunları yaşamasın. Onlara armağan olsun. Görünen o ki Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un gönderdiği forma ve Merih Demiral'ın cevabı eski bir aşkı yeniden alevlendirmişe benziyor. El Ahli Fenerbahçe'nin Merih Demiral'la Fener transfer görüşmesi yapmasını kabul etti. Bu iş olacak gibi görünüyor. Fenerbahçeli kurmaylar mutlaka kadro mühendisliğini de yapmışlardı. Djiku, Becao, gerektiğinde Oosterwolde, Çağlar, Merih. Fenerbahçe'de güçlü bir stoper rotasyonu oluşuyor. Merih'e dönecek olursak futbol hikayesi bir dramla başlıyor. on üç yaşındayken arkadaşı Onur Kaçar'la birlikte Camgöz Hasan tarafından Fenerbahçe altyapısına getiriliyor ama arkadaşını alıyorlar, Merih'i almıyorlar. on dört yaşında yirmi sekiz Aralık'ta annesi trafik kazasında kaybediyor ve o günden sonra numarası hep yirmi sekiz oluyor. Oynamadığım zamanlarda sertleşen ve agresifleşen bir yapım var diyor. Açıklaması dikkatimi çekti. Bilmiyorum tabii Fenerbahçe Merih Demiral'ı transfer ederken ya da onu düşünürken bütün bu gerçekleri herhalde değerlendirmiştir. Sayın seyirciler, biliyorum futbolun olmadığı transfer aylarında her birimiz bir transfer ligi taraftarı oluyoruz. Gönül verdiğimiz renkler Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Sakaryaspor hangi takımsa mutlaka transfer beklentisi içinde oluyoruz. Acaba takımımızın kadrosu yeterli mi? Bir transfer gerçekten gerekli mi? Maddi anlamda külfete sokacak bir durum söz konusu mu? Bütün bunlar göz ardı ediliyor ve genellikle biz özellikle transfer istiyoruz. Şimdi bakın mesela Fenerbahçe'nin kadrosu. Kalesinde Livakovic var. Osayi Samuel, gerektiğinde Mert Müldür. Sağ tarafta Ferdi Kadıoğlu, yeni bir transfer geldi, Levent Mercan. Stoper tandemine bakıyorsunuz, inanılmaz bir rotasyon var orada. Becao, Djiku, e, orada inanılmaz bir performans gösteren, gerektiğinde Oosterwolde oynuyor tabii ki. E, Çağlar, Söyüncü ve şimdi bir de Merih Demiral. Biraz önce söylemiştim. Stoper tandemi böyle bir e, sıkı rotasyona, forma rekabetine sahne olacak. Orta sahada Fred, İsmail, onları yedekleyen kimler var işte bakıyorsun hemen aklıma gelenler Krunic var mesela, değil mi? Krunic, Mert Hakan Yandaş var. Ee, şimdi aklıma başka kim geliyor? Szymański onların önünde oynuyor. Ee, sağ tarafta önde İrfan Can, Cengiz Ünder. Öbür tarafa bakıyorsun, sol tarafa Tadic var. Forvet'te ne olursa olsun bir Dzeko. Yani Fenerbahçe'ye baktığın zaman aslında şu on bir kişilik kadroyu çıkartırken bile Jose Mourinho elemelerde, yani Şampiyonlar Ligi'ne giden yolda iyi bir kadroyla mücadele edecek ve buna karşılık Fenerbahçe'nin ciddi transfer atakları da var. Yani üç gün sonra belki ben sizin karşınıza çıktığım zaman Fenerbahçe'nin sol tarafına işte Maximilian'dan bahsedeceğim. Ön tarafa En-Nesyri'den bahsedeceğim. Fenerbahçe'nin bu çabaları da var ama nasıl bir kadro ortaya çıktığını görüyorsunuz. Fenerbahçe'de taraftarları rahatsız eden şey şu. Ne dedi Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç? Ben Fenerbahçe'ye, Fenerbahçelilere şampiyonluk sözü vermeyeceğim. Çünkü öyle bir takım kuracağız ki zaten Fenerbahçeliler o takımın şampiyon olacağından emin olacaklar. Şimdi mesele bu. Siz eğer bu ifadelerle beklentiyi yükseltirseniz o zaman o beklentiye karşılık vermek zorunda kalıyorsunuz. Beklentiye karşılık veremediğiniz zaman elinizde gerçekten efektif bir kadro olsa da sanki yetersizmiş izlenimi ediniyorsunuz. Mesela aynı şey Galatasaray için de söz konusu bence. Galatasaraylı taraftarlar da transfer beklentisi içinde. Nereye transfer bekliyorlar mesela? E sayalım kadroyu. Kalede Muslera. Şimdi iyi bir ikinci kaleci gerekiyor mu Galatasaray'a? Evet, iyi bir ikinci kaleci gerekiyor. Sağ bek gerekiyor mu? Kesinlikle. Ama eğer sağ bekte şu an oyna deseler Kaan Ayhan hazır kıta bekliyor. Kaan Ayhan orada formayı giyebilir. Ama Kaan Ayhan'ın da bir ameliyat durumu söz konusu. O nedenle Galatasaray yönetiminin bir an önce sağ beke mutlaka futbolcu transfer etmesi gerekiyor, bana soracak olursanız. Stoper tandeminde Davinson Sanchez, Nelson, Abdülkerim Bardakçı. Bu geçen sene bu üçlü Galatasaray'a çok fayda sağladılar ve yine Galatasaray'ın stoperde herhangi bir sorunu yokmuş gibi görünüyor. Hemen ters tarafa doğru dönüyoruz. İşte orada da bir sıkıntı var. Derrick Köhn.
Derrick Köhn Galatasaray'a bu sezon yeterli katkıyı sağlar mı? Orada bir soru işareti var. Ama tabii Derrick Köhn de artık Galatasaray'a iyiden iyiye uyum sağlamış durumda. Ve Galatasaray'la birlikte zaten kampa da giriyor. Orta saha, orta sahada e, Torreira, Galatasaraylı taraftarların bir anlamda aşık oldukları adam. Galatasaray'ın başına gelen en iyi şeylerden biri son zamanlarda. Torreira var mı? Torreira cepte. Hep şu isteniyor. İkinci adam kim olacak orada? Ya yani Alman milli takımına kadar yükselmiş bir isimden bahsediyoruz biz. Alman milli takımına kadar yükselmiş bir isim var orada. Kerem Demirbay. Ama Kerem Demirbay'ın geçen seneki performansı sanki böyle yeterli değilmiş izlenimini veriyor. Oysa Kerem Demirbay söylediğim gibi Alman milli takımına kadar yükselmiş, potansiyeli böyle olan bir adam. Torreira, Kerem Demirbay. Onun yanında kimsenin varlığını çok önemsemediğini düşündüğüm ama benim için çok değerli bir adam var. Berkan Kutlu. Biliyorum bazı Galatasaraylı taraftarlar şimdi bana burun kıvıracaklar. Abi Berkan Kutlu deme ya. Berkan Kutlu. Bir kere daha söylüyorum. Berkan Kutlu. Ne zaman yanılttı Galatasaraylı taraftarları, Galatasaray Teknik Direktörünü? İhtiyaç olduğu zaman gel Berkan dediler, geldi oynadı. Bu sene Taylan Antalyalı da geliyor ama ben Taylan Antalyalı'nın Berkan kadar etkili, Berkan kadar on biri zorlayacağını düşünmüyorum. Fakat eğer şartsa evet, Galatasaray'a orada bir e, sağlam Torreira'nın yanına adam arayışı var. Ama asıl önemli olan Mertens. Mertens on numara. on numarada profesyonel. Attığı golleri falan izliyorsunuzdur. Kampta en çok çalışan isimlerden bir tanesi. Ama Mertens olmayınca ya da ileri yaşından dolayı onu efektif kullanmak icap ederse on numarada kim olacak? Heh, işte on numara transferi. Galatasaray'ın en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi bu. Eğer playoff'u geçmek istiyorsa, lige iyi başlamak istiyorsa, şampiyonluğu yakalayan takımın Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gideceğini de hesaplayıp şampiyon olmayı istiyorsa, e, o meşhur yirmi beşinci yıldızı, yirmi beşinci şampiyonluğu istiyorsa, beşinci yıldızı istiyorsa o zaman oraya on numara transfer yapacak. O iki kere iki daha dört. Sağ tarafa doğru bakıyorum. İnanılmaz bir e, isim kalabalığı var. Tete'nin durumu belli değil ama Tete. Potansiyeli çok yüksek bir isim. Bu sefer e, ne olacak? Sezon başından itibaren gelecek mi? FIFA onun oynamasına izin verecek mi? Onu dışarıda tutuyorum. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech'in bonservisini aldı Galatasaray. Bence yeni transfer gibi düşünsünler Hakim Ziyech'i. Potansiyeli inanılmaz isimlerden birisi Hakim Ziyech bu ya.
İyi zamanlarında neler yaptığını geçen sene şöyle biraz kıpırdadığında Galatasaray'ın çehresini nasıl değiştirdiğini hepiniz gördünüz. Biliyorsunuz. E Barış Alper Yılmaz, Barış Alper Yılmaz da orada e, ve Yunus Akgün, Yunus Akgün'ün ben çok on biri zorlayabileceğini düşünmüyorum ama Okan Buruk ondan başka bir rol çıkartır mı onu bilmiyorum. Görüyorsunuz işte Galatasaray'ın sağ tarafındaki rotasyon böyle. Sol tarafa bakıyorsun. Ya ben mesela bazı fotoğraflar falan görüyorum. Zaha konusunda inanılmaz bir gelişme var. Zaha dediğiniz adam Premier Lig'in bazen rüzgarından savunmayı hani eskilerin deyimiyle nezle yapmış isimlerden birisi. İyi oynadığında neler olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Müthiş bir hamle şansı. Kerem Aktürkoğlu. Muazzam, muazzam bir takımı var Galatasaray'ın. Ve Icardi. Tamam. Icardi'nin kamp kadrosunda olacağı da bu arada açıklandı. Yani Icardi de eğer geliyorsa ne kadar büyük bir sorumluluk ortaya koyduğunu ortaya koyduğunu görüyoruz hepimiz. Ama Icardi'nin de mutlaka yanına bir isim gerekiyordu. Batshuayi. Galatasaray Batshuayi'yi aldı. Şimdi Galatasaray'da iki önemli transfer var. İmzayı attılar. Bir tanesi Hakim Ziyech, bir tanesi Zaha. Geçen seneki Zaha'yı da, geçen seneki de Ziyech'i de unutsun Galatasaraylılar. Hakim Ziyech ve Zaha bu sezon Galatasaray'ın iki önemli transferi. Öyle baksınlar. Fenerbahçe'ye döneceğim tekrar. Fenerbahçe'de Bertuğ'un ismi geçiyor. Hatayspor'da çok dikkat çekmişti. Sonrasında Rennes'e gitti. Rennes karnesi çok parlak değil belki ama yine de orada da tecrübesini geliştirdi. Dzeko'nun yanında bir Bertuğ ama sanki Fenerbahçe e, ana e, santrforunu da çok yakında açıklayacak. Bana öyle geliyor. Bugün size Galatasaray ve Fenerbahçe ağırlıklı transfer haberleri verdim, anlattım. Çok yakın zamandaki içeriklerde öncelikle Beşiktaş ve sonrasında Trabzonspor ve diğer takımlarla ilgili bilgileri de paylaşacağım. Beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için, benden vazgeçmediğiniz için sonsuz teşekkürler. Ee, Aya Yorgi'de Y T Otel'den yaptığım yayın burada sona eriyor. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.